Usta oyuncu Cüneyt Arkın sağlık durumu hakkında yapılan asılsız paylaşımlara isyan etti. Yeşilçam'ın efsanesi Cüneyt Arkın sağlık durumu hakkında yapılan asılsız paylaşımlara tepki gösterdi. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Cüneyt Arkın, tek dertleri beğeni ve takipçi kazanmak adına yapılan bu tür paylaşımlara itibar etmeyin dedi ve sağlık durumunun iyi olduğunu söyledi. Ve ardından ekledi. Bu bilgilendirmemi paylaşıp yanlış anlaşılmaların önüne geçerseniz sevinirim ifadelerini kullandı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.